Sevgili arkadaşlar hepinize merhabalar. Hepiniz TeamBK'ya ve Rotamız Derece serisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rotamız Derece serisinin 3. videosu olan hoca ve kaynak önerileri videomuzu çekeceğiz. Şöyle bir iddiamız vardı Rotamız Derece serisi için. Eğer bu videoları eksiksiz bir şekilde takip edip denilenleri kendinize uyarlarsanız 2024'te derece yaparsınız demiştik. Dolayısıyla Allah'ın izniyle bu seri için görüşlerimizi aynen devam ettiriyoruz. O yüzden serinin diğer videolarını da aynı şekilde açıklama bölümüne bırakacağım. Yeni gelen arkadaşlar oradan devamını, aynı şekilde serinin diğer videolarını izleyip belli bir düzen dahilinde ilerleyebilirler. Aynı zamanda 2023 sınav sonuçlarının açıklanmasından sonra hamdolsun öğrencilerimiz çok güzel sonuçlar aldı. Dolayısıyla bu vesileyle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Yeni gelenler için ilk başta kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Barış Kapo, profesyonel bir eğitim danışmanıyım. TeamBK'da yalnızca bir YouTube kanalı değil, 8 kişilik bir ekibin adı. İnşallah bu ekip de ileride büyür. Sevgili arkadaşlar ne dedik? Rotamız Derece serisinde kaynak önerileri videosunda buluştuk. Bu videoyu izlerken sizden bir ricada bulunacağım. Lütfen ilerletip hemen kaynaklara bakıp geçmeyin. Bu kaynakları seviyenize uygun bir şekilde sebepleriyle açıklayarak anlatacağım. Bazı kaynakları çözebilirsiniz, bazılarını kesinlikle çözmeniz gerekiyor şeklinde söylemlerde bulunacağım. Özellikle biliyorsunuz sınav sisteminde artık belli değişiklikler oldu. Örnek veriyorum, artık geçmiş yıllardaki gibi ösym bizden yalnızca bilgiyi değil, aynı zamanda anlama yeteneği, analitik düşünce yeteneği, stres yönetimi, süre yönetimi gibi şeyler istiyor. O yüzden bu noktada kaynak ve hoca önerileri bizler için çok elzem. Şimdi ilk başta matematik dersiyle başlayalım. Az önce bir cümle kullandım. Dedim ki ÖSYM'nin dili artık eskisi gibi değil. Yani eskiden direkt olarak bizden bilgiyi isteyen ösym artık uzun paragrafvari tarih, coğrafya sorularında anlama yeteneği, yorum yeteneği vesaire istiyor. Bu sistem fark ettiyseniz söylediğim gibi YKS, LGS'deki gibi olmaya başladı. Yani artık güncel hayattan analitik düşünce yeteneği, yani yorum yeteneği, aynı zamanda anlama yeteneği, süre stratejisi, stres yönetimi gibi şeyler istiyor. Sevgili arkadaşlar bunu matematikte de yapacak. Ki artık yani 2020'de, 2022'de artık bunu gördük diye düşünüyorum. Matematikte artık direkt olarak bizden hemen hemen böyle işlem yeteneği değil, aynı zamanda artık anlama yeteneği de istiyor. Dolayısıyla nispeten YKS tarafına benzeyeceğini düşünüyorum. 2022'de de 2023'te de yanılmadım. İnşallah 2024'te de yanılmayacağım. Dolayısıyla ben ilk başta KPSS'ye hazırlanan öğrenciler için bir tane TYT soru bankası önereceğim. Bu soru bankası sağda veya solda artık nerede çıkar bilmiyorum ama 3-4-5 yayınlarının TYT soru bankası. Sevgili arkadaşlar muazzam bir yayın evi. Diğer kitaplarını da yine YKS öğrencilerimize öneriyorum. Dediğim gibi karşımıza çıkacak. Bakın direkt olarak YKS'nin aynısı olacak demiyorum. Benzeyecek. Yani artık bizden sadece işlem yeteneği değil, aynı zamanda anlama yeteneği, yorumlama yeteneği de istenecek. Dolayısıyla kesinlikle çözmemiz gereken kaynakların başında geliyor diye düşünüyorum. O yüzden bir tane TYT kaynağımız olması gerekiyor. 3-4-5 yayınlarını önermemdeki temel sebep ise başlangıç seviyesinde bir kaynak. Aynı şekilde sayfa düzeni dizaynının ben öğrencinin motivasyonu üzerinde çok etkili olduğunu düşünüyorum ki bu kanıtlanmış bir gerçektir. Dolayısıyla bu kaynağı gönül rahatlığıyla çözebilirsiniz. Bu kaynakları biliyorsunuz bizler de öğrencilerimize önermek adına hocalarla birlikte izleyip aynı şekilde bu kaynakları çözüyoruz. Hatta ofisimizde bulunan kaynakların tamamını önceki videolardan bizleri takip eden arkadaşlar bilir. Kaynak noktasında sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız bize ulaşsınlar. Kaynaklarımızı dağıtacağız dedik. Ve 7 öğrencinin bir yıl boyunca tüm soru bankaları, deneme yoktu aralarında, soru bankaları bayağı bir yıl boyunca sınava kadar idare edebilecek kadar soru bankası gönderdik. Bu durumda şunu yapmaya çalıştık hatta. Bu önerdiğimiz yayın evlerine ulaşmaya çalıştık. Ulaşmamızdaki temel sebep de şuydu. Şimdi bu videoları çekiyoruz. Geçen kaynak önerileri videomuz geçen yılki 50 bin 60 bin civarında izlendi. Tahmin ediyoruz ki abone sayısına oranla bu da 300-400 bin izlenmelere kadar ulaşacaktır. Şimdi 300-400 bin izlenmeler şu demek oluyor. Buraya gelip izleyen öğrencilerin minimum %60'ı %70'i bu kaynakları almak için izliyorlar. Dolayısıyla yani bu yayın evleri bu videolardan muhtemelen milyar dolarlar kazanıyorlar. Bu paraları biz bilmediğimiz için artık <laughs> ne kadar yapıyor bilmiyorum. Ama netice itibariyle madem böyle bir faydamız oluyor, bizler de bu insanlara, bu yayın evlerine ulaşalım. 7 öğrenciye yardım edebilmektense bize kaynak göndersinler. Yine incelediğimiz, önereceğimiz kaynaklardan örnek veriyorum 30 tane göndersinler. Biz de bunları öğrencilere yine çekiliş yapmadan dağıtalım. Dolayısıyla dedik ki 7'den ziyade 50 öğrenciye yardım edelim. Fakat geri dönüş olmadı. Bunun temel sebebi de sevgili arkadaşlar abone sayımızın düşük olması. O yüzden sürekli sizlere söylüyorum. Sosyal medya mecralarında da aynı şekilde özellikle Twitter bölümünde bizleri takip etmenizi, aynı şekilde YouTube'da abone olmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu gibi organizasyonlar yapmaya çalıştığımız noktada nispeten sözümüzün geçebilmesi için hem sizlerin faydasına hem de bizlerin sözünün geçebilmesi için sizlerin bize, bizlerin de size ihtiyacı var. Şimdi devam edelim matematik önerilerine. Şimdi ise sevgili arkadaşlar geçen yıllarda böyle incelediğimde tamam güzel ama böyle sonra çözeriz dediğim soru bankalarından bir tanesi vardı. Fakat bu sene incelediğimizde çok beğendim. Atölye serisinin matematik soru bankası Mehmet Bilge Yıldız hocamızın kitabı. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bu kitabı da alıp çözebilirsiniz. Başlangıç seviyesi için tavsiye eder miyim? Tavsiye etmiyorum. Orta seviyede kendisini gören, yani nispeten videoları bitirmiş, rutin tekrarını yapmış ve pratiğini yapmış, sonrasında yine pratiğini tekrar niteliğinde yapacak öğrenciler için tavsiyemdir. Hiç durmadan hızlı bir şekilde hemen başlangıç seviyesindeki kaynakları önermek istiyorum sevgili arkadaşlar. Başta İlyas Güneş'in Matematik Soru Bankası. İlyas Güneş gerçekten muazzam bir şekilde ÖSYM'nin dilini bilen birisi. Benim tabirimle kalıp soruları çok güzel yazıyor. O yüzden kitabını kesinlikle başlangıç seviyesinde direkt videolarla birlikte ilerletebilirsiniz. Bunun yanında yine aynı şekilde başlangıç seviyesinde videolarla birlikte ilerletebileceğiniz Yargı'nın Muhteşem serisinin Matematik Soru Bankası. Geçen yıldan takip edenler bilir. Yani birisi beni oturup sadece bu videolarla izlese, yani kaynak önerileri videosuyla tanısa şey diye düşünür diye tahmin ediyorum. Yani Yargı'nın Muhteşem serisinden kesin prim alıyor diye o denli seviyorum. Yine öyle düşündürecek bir diğer seri de sevgili arkadaşlar, yine orta seviyede birisinin çözmesini şiddetle, kesinlikle tavsiye ettiğim Ezber Bozan serisinin Matematik Soru Bankası. 2023 ve 22 senesinden öğrenciler bilirler. Artık takip edenlere sürekli söylüyordum kesinlikle bu kitabı çözün diye. Yine aynı şekilde tavsiyemdir. Bence Pegem Ezber Bozan özellikle bu seriden itibaren çok çok muazzam kaynaklar çıkarmaya başladılar. Matematik noktasında önerdiğim kaynaklar bunlar. Sevgili arkadaşlar, matematikten sonra başımızın bir diğer belası paragraf. Çok garip değil mi? Düşünsenize ya, kendi dilimizde okuduğumuzu anlamıyoruz. Kendi dilinde okuduğunu nasıl anlayabilirsin sorusunu yine aynı şekilde paragrafta hızlı okuma videomuzla birlikte anlattım. Sevgili arkadaşlar, okulda bize yanlış telkinler verildi. Ve bu telkinler dolayısıyla yavaş okumaya alıştırıldık ki Türk eğitim sisteminde metin ve paragraf okuma noktasında ilk okul itibariyle bize öğretilen, örnek veriyorum, ilk başta harf, sonra hece, sonra kelime şeklinde ilerletilen bu okuma sistemi zaten yavaş okumaya alıştırıyor. Dolayısıyla böyle muazzam bir anlama yeteneğini, muazzam bir hıza sahip beyne sen kelimeleri tane tane verirsen her kelimeden anlam çıkarır ve hayale dalar, odaklanamaz, başka şeyler düşünür. O yüzden bu telkinlerden nasıl kurtulabilirsiniz? Aynı şekilde hızlı okumayı nasıl yapabilirsiniz? Anlama yeteneğinizi nasıl yükseltebilirsiniz? Videoda detaylı bir şekilde anlattım. Dolayısıyla o videomuzu izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi az önce dedik ki artık ÖSYM bizden anlama yeteneği istiyor. Dolayısıyla bunu zaten YKS'de yapıyordu. O yüzden ağırlıklı olarak TYT öğrencilerinin, daha doğrusu YKS öğrencilerinin çözmüş olduğu Hız Yayınları'nın Paragraf Soru Bankası'nı kesinlikle öneririm arkadaşlar. Bu kitabı alıp gönül rahatlığıyla çözebilirsiniz. Bunun dışında sevgili arkadaşlar benim hocamın Bir Hayale Bin Paragraf Soru Bankası'nı aynı şekilde alıp çözebilirsiniz. Tüm sınavlar için uygundur. Aynı şekilde nispeten az önce önermiş olduğum Hız Yayınları'nın zor sorularına göre anlama yeteneğinden ziyade direkt okuyup geçip cevaplayabileceğiniz sorular var. Tabii ki de kaliteli sorular var. Hız Yayınlarından ziyade nispeten KPSS'ye daha uygun olduğunu düşünüyordum. Şimdi buraya dikkat etmenizi istiyorum. <laughs> 2023 senesinde artık bundan vazgeçme kararı aldım. Çünkü hakikaten artık ösym bunu zorlamaya başladı. Ciddi anlamda anlama yeteneği istiyor. Bakın sevgili arkadaşlar, 2024'te atanmanız gerekiyor. Gerçekten 2024'te atanmanız gerekiyor ve dikkat etmeniz gereken, atanmanız için gerekli olan şey anlama yeteneği. O yüzden kesinlikle paragrafta hızlı okuma videosunu izleyin. Bunun dışında yine aynı şekilde 3-4-5 yayınlarının 0 risk paragraf soru bankasını almanızı öneririm. Zaten yine bahsetmiştim orada 3-4-5 genel olarak böyle başlangıç derecesinde muazzam soru bankaları çıkarıyor. 0 risk paragraf soru bankası da bunlardan bir tanesi. Bakın başlangıç seviyesinde paragraf için çok uygun bir cümle olmuyor. Ben o yüzden diyorum hani anlama yeteneği gerektiren, hepsi anlama yeteneği gerektiriyor ama biraz daha felsefik metinler vardır ya böyle. Onlar gibi değil. Yani çok değil daha doğrusu. Dolayısıyla yine bu kaynağı da alıp çözebilirsiniz. Yine aynı şekilde sevgili arkadaşlar Ezber Bozan serisinin paragraf soru bankasını sizlere öneririm. Alıp gönül rahatlığıyla çözebilirsiniz. Ezber Bozan serisinin tüm kitaplarını zaten biliyorsunuz. Az önce de belirttiğim üzere öneriyorum. Şimdi hemen hızlı bir şekilde dil bilgisine geçelim. Bireysel danışmanlık alan öğrencilerime özellikle dil bilgisi bölümünü kesinlikle detaylı bir şekilde çalışmalarını istiyorum. Bunun temel sebebi sevgili arkadaşlar şudur. Genelde dil bilgisine matematiğe baktığımız bakış açısıyla yaklaşırız. Yapamıyorsak tamam, ne gerek var 6 soru için. Halbuki bugün girip hesaplayabilirsin. 90 puan alabilmek için 70 ila 75 arası bir net yapman yeterli. 70 soru içerisinde 6 soru gerçekten fazla, bu bir. İkincisi, öğrenciler bu bakış açısıyla yaklaştıkları için ya sınavda boş bırakıyorlar ya da yanlış yapıyorlar. Dolayısıyla standart sapması yüksek sorular dil bilgisinden çıkıyor, bilginiz olsun. Şimdi yine aynı şekilde dil bilgisinde benim çok çok sevdiğim bir kaynak var. Muhtemelen bu yayın evini çok duymamışsınızdır. Özellikle yine YKS tayfanın ağırlıklı olarak çözmüş olduğu kaynaklar. Bilgi Sarmal'ın Dil Bilgisi Soru Bankası. Sevgili arkadaşlar, soruları başlı başına muazzam kaliteli. Bunun için söylenecek hiçbir şey yok. Fakat burada çok daha güzel olan video çözümleri. Ben bunun için şöyle bir tabir kullanıyorum. Hiç çalışmasan, yani konu videosu izlemesen, tekrar yapmasan, direkt girip soruyu çözmeye çalışıp çözemediğinde videoyu izlesen <laughs> rahatlıkla bir yerlere gelebilirsin. O kadar kaliteli anlatıyorlar.
Bu kaynağı kesinlikle dil bilgisi noktasında öneriyorum. Alıp çözebilirsiniz. Bunun dışında sevgili arkadaşlar Kadir Gümüş'ün yine görmüş olduğunuz üzere TYT ve KPSS için çıkarmış olduğu taktiklerle dil bilgisi soru bankasını da dil bilgisi noktasında çözerek ilerleyebilirsiniz. Daha videonun ilk başında dediğim gibi eskiden ösym bizden direkt bilgiyi istiyordu. Şimdi bilgiyi yorumlamamızı istiyor. O yüzden tarih noktasında bizlerin bilgiyi ezberlemekten ziyade olay örgüsünü güzel bir şekilde anlamamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Yani artık o dersi dinleme bölümü var ya, hoca önerileri kısmı gerçekten çok çok önemli. O yüzden dediğim gibi hocalarınızı seçerken dikkatli olmanız tavsiyemdir. Özellikle tarih bölümünde. Soru bankası kısmında da aynı şekilde. Olay örgüsünü anladıktan sonra kaliteli bilgiyi yorumlayabildiğiniz sorular çözdüğünüzde güzel olacaktır. Peki hocam nedir bu bilgiyi yorumlayabileceğimiz tarih soru bankaları diyeceksiniz. Sevgili arkadaşlar ilk başta tarihi sevdiren hoca olarak sizlerin tabiriyle söylüyorum Ramazan Yetkin ve soru bankasını da kesinlikle öneririm sevgili arkadaşlar. Ramazan Hoca'nın soru bankasını alıp başlangıç seviyesinde direkt videolarla birlikte ilerletebilirsiniz. Ramazan Hoca'nın soru bankasında şöyle bir şey var. Gerekli olan şeyleri soruyor. Gayet kaliteli muazzam sorular var. Bir de ÖSYM'nin böyle nispeten zorladığı sorular vardır ya. Onun için de sevgili arkadaşlar şimdi önereceğim kaynağı almanız tavsiyemdir. Tarihin Pusulası Soru Bankası. Bu kaynak belirttiğim üzere nispeten detay içerir ama çok kaliteli muazzam soruları var. Ve son <laughs> olarak sevgili arkadaşlar olmazsa olmazımız Ezber Bozan serisinin Tarih Soru Bankası. Eğer Ezber Bozan serisini benden çok fazla duyacaksınız. Ben şahsen çok seviyorum. Çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden Ezber Bozan serisini tarih noktasında da yine kullanmanız tavsiyemdir. Geldik başlı başına yorum sorularının bazen de nispeten böyle ezber soruların çıktığı ders olan coğrafyaya. Sevgili arkadaşlar coğrafyayı gerçekten sağlam bir şekilde anlayıp sağlam sorularla ilerlememiz gerekiyor. Çünkü öyle bir ders ki adamlar size bir soruyu birkaç farklı üniteyi bir arada rahatlıkla sorabileceği şekilde derleyebiliyor. Örnek veriyorum, dağların denize paralelliği. Karadeniz'de der ki dağlar denize paralel. Tamam, nem yukarı çıkamıyor, yağış olarak düşüyor. Denizin tuzluluk oranı düşük. Dolayısıyla denizin tuzluluk oranı düşük, bir de bunu enlem açısına bağlayabilir. Ulaşımın maliyetli olduğuna, tünellerden dolayı vesaire, iç kesimle dış kesim arasındaki sıcaklık farkına bağlar da bağlar. İşte bitki örtüsüne bağlar, hayvancılığa, balıkçılığa vesaire vesaire bu tarz şeylere bağlayabilir. O yüzden sevgili arkadaşlar bilginin yorumlamaya en açık olduğu ders coğrafyadır. O yüzden coğrafya noktasında İzlemenizi tavsiye ettiğim hocalardan birisi olan Engin Eraydın muazzam bir şekilde coğrafyayı anlatıyor. Bir de coğrafyada bu bilgi ağırlıklı dediğimiz sorular bölümünde kodlamaları çok güzel, akılda kalıcı. O yüzden Engin Eraydın'ın soru bankasını da başlangıç seviyesindeki arkadaşlar için video ile birlikte ilerleyebilmeniz açısından öneriyorum. Bunu artık söylemeye gerek yok. O yüzden ikinci soru bankasını siz anladınız. Hemen geçiyorum. Diğer üçüncü soru bankası da sevgili arkadaşlar Atölye serisinin coğrafya soru bankası. Tekrar niteliğinde çözebileceğiniz bir kaynak ama dediğim gibi başlangıç olarak Engin Eraydın ve Pegem Ezber Bozan serisinin soru bankasını öneririm. Sevgili arkadaşlar son olarak vatandaşlığa geldik. Vatandaşlıkta biliyorsunuz ben çok fazla konu videosu izlenmesi taraftarı değilim. Eğer 8 aydan daha fazla bir sürede KPSS'ye hazırlanıyorsan video izleyebilirsin. Ama bundan daha az bir süren varsa, örnek veriyorum 4 ay kala 5 ay kala başlıyorsan vatandaşlıkta çok video izlenilmesi taraftarı değilim ben. Ama izleyen arkadaşlar için tabii ki de önerilerim var. Başta Emrah Vahap Hoca'nın aynı şekilde soru bankasını öneririm. Bunun yanında da Hoca Kafası'nın vatandaşlık soru bankası yine aynı şekilde çözebileceğiniz kaynaklar arasında. Sevgili arkadaşlar, kaynak önerileri videomuz bu şekilde. Kendi öğrencilerimiz için bizzat oturup incelediğimiz, aynı şekilde izlediğimiz hocaların yani hem anlatış tarzlarını hem soru kalitelerini bildiğimiz kaynakları, hocaları elimizden geldiği kadar önermeye çalıştık. Bunları bizzat kendi öğrencilerimize öneriyoruz. O yüzden gönül rahatlığıyla bahsettiğim şekliyle temelin yoksa bahsettiğim kitapları orta seviyede tekrar niteliğinde ilerleteceksen bahsetmiş olduğum kitapları gönül rahatlığıyla alıp çözebilirsin. Bunun dışında Rotamız Derece serisinin yine videoları devam edecek. O yüzden abone olmanı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü bir sözümüz var. 2024'te birlikte derece yapacağız. Kendinize iyi bakın. TeamBK ile kalın.